Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Bak şey Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta çok değişik ama bir arkadaşlar önce bir video karşın. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız. Brawl Stars, Brawl Pass'te otuz yediye kadar gel otuz altıya kadar gelmişim. Ve alttakileri almışım ve üsttekileri almamışım. O yüzden şimdi şimdi sizlerle Brawl Pass alacağız. yüz altmış dokuz taşı aldım arkadaşlar. Brawl Pass açıldı. Şimdi şuradan Bellboy Mike'ı alalım. Ah, Bellboy Mike. Tıkladım. Aa, mega kutuya tıklamışım. Ne çıktı? Ne yazdı? beş yazdı. Senin gibi şansı tüküreyim. Şimdi. Lan tamam, şimdi Bellboy Mike'ı da aldık. Aslında ben bu sezon almayacaktım da alayım dedim. Şimdi o yüz taş büyük kutu açıyoruz. Ee, şimdi bunu alalım. Şimdi rozet paketini ben açacağım. Rozet paketinden Carl, Emz ve Bo çıktı. İyi, onlar da güzeldir. elli güç falan. Bunu vermeyeceğim. Büyük kutu açıyoruz. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutu açacağız. Mega kutudan yine beş yazdı. Bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Gıcık oldum. Sıra yüz, yüz altın ve yine büyük kutu. yirmi dokuz. An tövbe tövbe. Bitkisel tonik çıktı ya. Güç bandları dursun. Şimdi büyük kutu açıyorum. Ee, iki yüz. Şimdi Lou'yu alacağız. Aslında ilk önce neyse Lou'yu aldım ben. Lou çıktı, evet. Lou. Alo çıktı. Demeyeceğim. Salak salak durmayacağım. Lou'nun rozetlerini aldım. Büyük kutu açtım. elli üç. Alım daha yeni cin çıktı. Tabii ki de çıkmaz. Yine beş yazdı. Gıcık oldum. Ha abi gıcık yeter be. Bir şey çıkmadı. Ne çıktı? Bitkisel tonik çıktı değil mi? Bali nerede? Oha, bitkisel tonik çıktı. Bir de ne çıktı? Bir şey daha çıktı. Bir şey daha çıktı. Aa, Blue. Blue çıktı ne? İki tane daha var. He, güç puanı. Bunu da, bunları da Lou'ya verelim. Lou, Lou'ya verelim. Başka bir de bu var. Hepsini Lou'ya vereceğiz. Ay. Lou, Lou, Lou. Ha, Lou. Lou'ya da ver. Lou'ya verdim. Tamam. otuz dört taşım kaldı. Tövbe yarabbim. otuz üçtü bu. Nasıl oluyor? Neyse. Arkadaşlar ben şey alacaktım. Nalbo Mike alacaktım. beş taşım daha alsaydı Nalbo Mike alacaktım ama gıcık oldum. O yüzden kırk dörtte alacağım ve kırk dörde gelemiyorum. Neyse gelin Lou'la bir maç atalım. Lou'la bir maç atalım. Sıfır kupa olduğu için kolay olur diye düşünüyorum. Sıfır kupa kolay olur. Biraz kısa video oldu ama bir şey olmaz. Boş verin siz. Şimdi Lou'ya bir bakalım. Lou dondurma atıyor ve güzel karakter. İlk, ilk defa bir kromatiğim oldu. O yüzden o konuda şanslıyım. İlk defa oldu. Ha, El Primo bana saldırma. El Primo, El Primo gıcık ettim beni. Şöyle vuralım onu. Bu karakter birazcık garip karakter. Anlamadım bunu. Aslında ben almayacağım. Aa, Edgar gelecek bu arada cumartesi günü. Bugün Byron geldi. Ben bu videoyu gece atarım büyük ihtimal yatmadan önce. Lan lan lan. Aa, altı oldu. Ama artı aldım. Artı da güzel.
Şimdi e, bu bakalım bir şeye bakacağım. Aa, Brawl Pass özel görevler var. Neyse. Arkadaşlar iki kupa yaptık. Lou'yu şunu şuradan yükseltelim. Neyse arkadaşlar hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kulüp kulüp olmadı mı ya? Dur ben bir tane arkadaşımın kulübüne gidecektim. Arkadaşım nerede? Unuttum, o kulübü unuttum ya. Bir dakika. Kulübün adını unuttum. Bir tane kulüp vardı. O adam nerede? Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.